Kayseri Lokantacılar ve Pastacılar Esnaf Odası Başkanı Altan Aydemir, gıda sektöründe halka hizmet veren çalışanların her zaman hijyen kurallarına uygun çalıştıklarını söyledi.
Temizlik, hijyen olmazsa olmazlarımız. Bunu biz e, şeyde de e, personellerimizi de eğiterek, hijyen e, belgesi de alarak e, bütün e, çalışma lokantalarda, pastanelerde bunlar mevcut.
Üyelerinin koronavirüs tedbirleri kapsamında işletmelerinin yüzde on gibi bir kapasitede çalıştığını belirten Aydemir, zorlu salgın günlerinin bir an önce bitmesi için dua ettiklerini kaydetti.
Lokantaların e, kapanması, yani kapanma değil de kısmi kapanma diyelim, e, içeriye müşteri alınmıyor. Masa sandalyeleri kaldırılmış durumdayız. Dolayısıyla yüzde onluk bir kapasitenin bir çalışmalarımız oluyor. Ee, onun için e, tabii ki burada esnafımız çok zor sıkıntılar e, e, süreci geçiriyorlar. İnşallah bir an evvel önce bitip de e, normal hayatına geçer diye dua ediyoruz. Çünkü bizler e, günlük geliriyle hayat ayakta durmaya çalışan bir esnafız. Çünkü küçük orta ölçekli işletmeler olduğu için fazla bir şeyimiz yok. Bir birikintimiz olmadığından dolayı e, personellerimizin gideri, işte kira gideri, vergimiz filan derken, tedarikçi derken günlük geliriyle e, e, ayakta duran esnaflarımız. Ama e, kısmen biraz bizim e, girişimlerimiz, federasyonumuzun kanalıyla da e, İçişleri Bakanlığı'na, e, Ticaret Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na bizler dilekçe sunduk. Bu dilekçeler doğrultusunda iyileştirmeler yavaş yavaş devletimiz tarafından da yapılanmalar açıklanmaya başladı. Bu da bir nebze e, üyelerimizin, esnafımızın bir yardım e, ya da can suyu olmaya çalıştı. İşte bugün e, kısmi ödene, çalışma ödeneği gibi ya da personellerinin e, iş e, ücretsiz e, işten izin verme gibi, yani işini sonlandırma değil de ücretsiz izine ayırma gibi, bu gibi desteklerden dolayı zaten elektrik, su faturalarında üç ay ötelemeli gibi böyle bir genelgeler yayınlandı. İnşallah e, hep birlikte, hep beraber e, omuz omuza verip e, evet e, izolasyon olmamız gerektiği zamanlarda olalım ki bir an evvel bu virüsten kurtulalım diye.
Sokağa çıkma kısıtlamalarıyla gıda sektöründeki hizmet anlayışının değiştiğine vurgu yapan Altan Aydemir, evlere paket servis yapan firmaların ayakta kalabilmek için maliyet artışlarını ürünlere yansıtabileceğini belirtti.
Belirli fiyat listelerimiz var. Fiyat listelerimizin üstüne çıkamaz. Bunu da iki üç paket için uzak bir mesafeler olduğunda e, araya bir şey koyduğu zaman e, fırsatçılık diye yansıtacak. Biz de ona kabul etmiyoruz zaten.
Ama ben e, geçenlerde bu dört günlük e, kapalı olması günlerinde mahalle arasındaki üyelerimizin açmasını talep ettim. Bizzat arayarak sizler açın mahalledeki, hani şehir merkezinde yani çarşı içerisindeki işletmelerin bürolar, e, yazıhaneler kapalı olduğundan dolayı fazla talep görmez dedik. Ama mahalle aralarındaki evlere yakın ya da e, çocukların daha çok hoşuna gittiği fast food tarzındaki yerlerin açmasını talep ettik. Dolayısıyla onlar da kısmen biraz iş yaptılar. Niye? Hemen boş durmadık ama e, biz şeyimize yaptı dediler. E, onun için de e, biz de zaten daha önceden girişimlerimizi yapmıştık. Bundan talep etmiştik bu kısıtlı günlerde de e, paket servisini yapalım diye e, şey yaptık. Sağ olsun onda da devletimiz bize e, teveccüh gösterdiler. E, bizim e, sektörümüzü açtılar. Onun için paket servisimiz daha da yaygınlaştı, daha da hızlaştı dediğiniz gibi. E, zaten birçok firmalar yapanlar var yani. Normal vatan ama alışık olmayanlar bile buna artık e, yapmaya başladı. Çünkü pastanelerin özellikle tatlı yapanların e, paket servisleri olmayanlar şimdi paket servisine yöneldiler. E, kendileri de memnunlar. E, inşallah dediğim gibi kısa zamanda biter de normal hayatımıza döneriz diyorum.